Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda neredeyiz? Antalya'dayız. Serik bölgesindeyiz. Ve mevki olaraktan burası Kadriye mevkisi, doğru mu?
Evet, Kadriye.
Kadriye mevkisi. Yanımızda çilek üretimi yapan Kemal abimiz var. Ve Kemal abimizle beraberiz. Kemal abi merhaba, öncelikle nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kemal abi öncelikle seni bir tanıyalım. Kaç dönüm seram var? Çilek yetiştiriyorsun. %100 gübrenin üretimini yaptığı Terminatör, Alovit, Solimax ürünlerimizi bayimiz Mehmet Yıldırım'dan, Anadolu Tarım'dan tedarik etmiştin.
Evet.
Çileğinde değişiklikler olmuştu. Öncelikle seni tanıyaraktan bir başlayalım. Yani Kemal abi kimdir? Ne iş yapar? Bir herkes bilsin. Çünkü çilek çok önemli bizim için.
Aynen. Aynen, aynen. İsmim Kemal Kadıoğlu. 8 yıldan beri çilekle uğraşıyorum. Çilekte ilk fidan geldiğinde bir köklerde sıkıntı vardı. Göbekler zayıftı.
Hastalıklı mıydı?
Biraz hastalık.
Zayıf.
Çok zayıftı.
Hı hı. Kaç dönüm seran?
Ya,
Öncelikle oradan bahsedelim.
toplam 6 dönüm. 4 dönüm burası, 2 dönüm yan taraf.
Karşıda var. Tamam. Cins, çilek, festival cinsi.
Festival.
Köklerde problem vardı.
Evet.
Yani zayıftı, cılızdı.
Aynen, aynen öyle.
Diktin. Sonra neler oldu?
Diktim, internette araştırıyorum. Tabii çiftçiler çare arar.
Yani gelişmesi için, daha çok vermesi için.
Aynen, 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 aynen öyle. Mehmet Yıldırım var. Arkadaşımız. Aradım. Mehmet abi dedim. Böyle böyle ne yapabiliriz? Sıkıntı var. Sıkıntı ne dedi? Köklerde sıkıntı var dedi. Kardeşleme yok.
Tamam.
Çiçek yok. Hatta ben bunu şöyle söyleyeyim. Şu anda ben bunu sökmüş olacaktım.
Hı hı.
Biber ekecektim.
Yani şu anda biz kaçıncı aydayız? Mart'ın 2'si.
9 gün sonra ben buraya biber ekiyordum.
Normalde söküp atıyordun.
Evet, şu anda sökecektim.
Biber ekecektin.
Biber ekecektim.
Sonra
Sonra Mehmet Yıldırım'ı aradım. Abi dedi, sana ben de bir ürün göndereceğim dedi. Terminatör, Alovit, bir de Supermax, Solimax.
Solimax.
Onu göndereceğim dedi. Bir ton 500 litrelik suya atalım dedi. Ben dedim abi sen bir tonluk ver bana. Ben bir ton atacağım, şündüreceğim dedim.
Damlamadan.
Üstten, ilk üstten.
Üstten, holderle.
Aynen attım.
Tamam.
5 gün sonra bir baktım fidanda yeşerme başladı.
Yani koyu bir yeşil bir şekilde olur.
Koyu yeşil, mat duruyordu abi, pusuk duruyordu böyle sanki şey gibi, 90 yaşındaki adam gibi.
Tamam. Yaşlanmış, yorgun, sökülmek, ölmek üzere.
Aynen, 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 aynen öyleydi abi. Verdim, yeşilleşme oldu. Hemen Mehmet'i aradım 5 gün sonra. Mehmet dedim böyle böyle, abi sen bekle dedi ya, sen benim sözümü tutmadın. Sen bunun tabanına dedi %100 gübresi atsaydın, benim sözümü tutsaydın.
Gübre siyah toprak. Daha da felaket olur.
Aynen öyle ama sorma. Çok pişmanım. Attıktan sonra tekrar 10 gün sonra geçti.
Fidanda uyanma başladı, gençleşme başladı. Mehmet tekrar aradım. Mehmet bu Terminatörden damlamadan da verelim mi? Verelim abi, daha iyi olur dedi. Damlamadan verdik.
Sonuç ortada.
Sonuç ortada.
Yani nelerin fark ettiğini derken arkadaşlar şöyle bir yakın çekim alalım. Şimdi burada çilekte siz yıllardan beri bu işin içerisindesiniz.
Evet.
Böyle bir kardeşleşme bu zamana kadar oldu mu?
Yoktu abi.
Değil mi?
Yok.
Festival cinsi arkadaşlar, bu çok önemli. Şimdi yaklaşık 9 gün önce normalde bu çilek serası sökülme aşamasındaydı. Yorgundu, bitikti. Damlamadan ve üstten Terminatör, Solimax, bir de Alovit uyguladınız.
Alovit, evet.
Arkadaşlar parantez içerisinde açıyorum. Çilekte biz Türkiye genelinde aslında birçok üreticiyle temas halindeyiz ama Antalya bölgesi, Serik bölgesi genel olaraktan çilek üretiminde yılların vermiş olduğu bir tecrübe, işçilik gerçek anlamda çok iyi. Terminatör özel bir formülizasyon olduğu için çiftçilerin çoğu, özellikle elma yetiştiriciliği yapanlar Terminatörü çok iyi biliyor. Manisa bölgesindeki bağcılarımız da çok iyi biliyor. Sera alanlarında Terminatör, yanında Max, diğeri de Alovit. Üstten baktığınız zaman bakın şurada bir beyazlıkları görürsünüz. Bakın şu üst. Hala çalışıyor.
Alovit, evet.
Evet. Bakın hala çalışıyor. Bitkinin koyu aksamlarına dikkat ederseniz bakın arkadaşlar soğuk bir mevsimdeyizdi. Mart'ın ilk haftası Cemre suya daha yeni düştü. Ama baktığınız zaman iklim olarak da normalde Antalya bölgesi sıcak ama bundan 15-20 gün öncesinde, bir ay öncesinde soğuktu değil mi?
Evet, aynen. Çok soğuktu.
Yani 3 dereceler, 2 dereceler vardı.
Evet, evet.
Sera yan taraflarına bakarsanız arkadaşlar açık, sadece elle kapatılıyor ama içerisi çok daha soğuk seviyesindeydi.
Evet.
Bir nevi Terminatör stresini almış oldu. Bitkiyi ölmekten kurtardı ve tekrardan canlandırdı. İkinci aşamaya gelelim. Yani çilekte dikkat edilmesi gereken en büyük aşama, bakın şöyle ben şu şekilde, bakın şöyle şu yaprağı alayım. Şuradaki kardeşleşmeyi görüyor musunuz? Buradaki kardeşleşme bakın inanılmaz derecede fazla. Sırf burayı baz almayalım. Çiçeklenmenin haricinde hem çiçekler geliyor. Bakın şu tarafları görüyorsunuz. Bakın şuraya bakın. Dün burada bir toplama yaptınız mı?
Evet, dün topladık buraya.
Toplama yaptınız. Hala kızarmalar devam ediyor. Hala çiçekler savaş veriyor. Daha hala döküm içinde savaş veriyor.
Evet.
Peki şunu da söyleyeyim Kemal Bey.
Hüseyin abi, bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Şu anda bu mevsimde mantar olur.
Kökte.
Külleme üstte.
Aha.
Bu Alovit'te terminatör ben külleme olmuyor. Şu bak.
Bu çok önemli bakın.
Bu Alovit'in yaptığı şey.
Külleme gelmedi.
Özellikle şu mevsimde meyvelerde olur külleme.
Ama sıfır.
Beyaz beyaz olur. Sıfır. Bir tane külleme yok.
İlaçtan da tasarruf ettirmiş oldu mu?
Aynen. Aynen abi, tabii ne demek ya.
Çiftçinin en büyük sıkıntısı zaten ilaç maliyeti, gübre maliyeti ne kadar aşağıya çekerseniz.
Aynen.
Külleme dediğiniz zaman sizin 6 dekarlık bir seranıza nereden baksanız 3-4 milyar lira cebinizden ekstra bir para çıkacaktı.
Aynen.
Bu da cebinizde kalmış oldu.
Aynen. Aynen öyle abi.
Hem çileği sökmemiş oldunuz, hem mahsul topluyorsunuz, hem almış olduğunuz normalde biber, az önce muhabbetini yaptık.
Evet.
Biber ekecektim, biberleri geri göndereceksiniz artık veyahut da bir şekilde şey yapacaksınız.
Aynen. Aynen. Aynen öyle hocam.
Peki Kemal abi şunu söyleyeyim. Kalpten, gönülden, yürekten. Seni izleyen yüzlerce, binlerce hem Türkiye'de hem yurt içinde hem yurt dışında yüzlerce bizi takip eden
Evet.
çiftçimiz var. Ve bizim her çekimimiz doğal olduğu için şunu soruyor. %100 gübrenin üretimini yaptı Terminatör, Max ve Alovit'i.
Evet.
Şu gördüğün sonuç doğrultusunda tüm çiftçilerimize kalpten, gönülden tavsiye eder misin?
Herkes kullansın. Toprağın altına gireceğiz. Hiç yalan atmaya gerek yok.
Lütfen.
Canı gönülden söylüyorum. Vallahi billahi herkes kullansın.
Ben gördüm sonucu ve çok memnunum diyor.
Aynen öyle. Allah razı olsun. Önce Mehmet'ten sonra sizden.
Allah sizden de bin kere razı olsun. Bizim için sizin bu dualarınız, etmeniz, Allah razı olsun demeniz bizim için çok önemli.
Aynen. Hatta Mehmet kardeşim de şöyle yanlara da gösterebilirler.
Gezeceğiz, şöyle geriye doğru gittiğimiz zaman bakacağız videonun çekiminde.
Aynen.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. %100 gübre yerli ve milli bir firmadır. Dışa bağımlı değildir. Dışarıdan toplu iğnenin ucu kadar hiçbir ham madde tedariği olmadan kendi öz ülkemizdeki bulunan kaynaklardan üretimini yaptığı yaklaşık 27 kalem ürün var. Yani bir çiftçinin ihtiyacı olan tamamıyla bütün her şeyi üretiyor. Ve fiyat olaraktan baktığınız zaman ithal ürünlere göre yarı yarıya daha düşüktür. Şimdi şöyle arka tarafa doğru Mehmet Bey şöyle bir gezelim. Şöyle. Bakın. Şuraya yani maşallah subhanallah bakın arkadaşlar bakın. Ben şunu şöyle bir tutayım. Bakın. Görüyorsunuz. Yan tarafı görüyorsunuz. Hala burada devam ediyor. Yan yana yani seranın bir yerini değil. Komple her tarafını gösteriyoruz. Bakın arkadaşlar hep dolu dolu. Bakın şuraya bakın. Yani böyle bir şeyi görüyor musunuz? Yani karşıya bakın. Şöyle yan tarafa. Arka tarafa bakın. Ve Kemal abi bakıyoruz. Yani sararma yok.
Yok.
Koyu yemyeşil devam ediyor.
Abi.
Çok mat duruyordu. Şimdi canlı yeşillik var.
Çok önemli. Çok önemli. Kemal abi. Görenler ne diyor peki?
Görenler hayran kalıyor abi. Bak şimdi.
Yani sen buraya ne attın?
Aynen öyle. Şu anda bu çilekler şu anda kime giderseniz gidin.
Bakın. Maşallah.
Flaşlar gelmiştir ama göbekler bakın.
Hala devam ediyor.
Göbekler çanak gibi maşallah. Bak.
Maşallah. Sen bir şey daha söylemiştin.
Bak.
Yani yolda giderken <clears throat> çileğin içerisinde Terminatör attıktan sonra bir şey oldu demiştin. Meyvenin büyümesiyle mi alakalı?
Meyveler duble oldu abi.
O çok önemli.
Meyveler çok zayıftı.
Yani ufak kalıyordu.
Aynen.
Büyüdü.
Aynen öyle. Duble oldu.
Bu da sizin tonajınızın artmasına sebep oldu.
Tabii canım.
Atıyorum 1000 metrekareden, sallıyorum kafadan, 2 ton alıyorsanız 3 tona çıktı.
64 sandık toplamıştım. Terminatör verdikten sonra 175 sandık. Dün topladım. 280 sandık.
Kemal abi, yani şimdi izleyenler bizi abartıyor diyecek.
Yok, doğruyu söylüyor.
Arkadaşlar tam 4 katına yükseltmiş. Peki bu süreç bir aylık bir süreç mi? Toplama süreci 65 ile 220'nin arasındaki süreç ne kadar?
Bir ay. Terminatör verdikten sonra.
Bir ay içerisinde.
Evet.
Bakın arkadaşlar, yani ölmüş bir sera, sökülecek bir sera, Terminatör, Max, Alovit. Hem yapraktan hem damlamadan iki uygulama yaptınız değil mi?
Evet, evet.
İki uygulamada bu seviyeye gelmesi, yani burada sizi kandırıyor, şunu yapın bunu yapın yok. İnanın çok samimi söylüyorum, gönül rahatlığıyla ne yaşadıysa çiftçinin aktarıyoruz.
Şimdi ben de Mehmet abinin nobanını aldım. %100'ü devam seyrediyorum ben. Nasıl nasıl diye. Diyorum kendi kafamda acaba iyi yerinden mi çekiyorlar diye.
Değil mi?
Şöyle maşallah maşallah bak.
Bak her yeri geziyoruz ki.
En kötü yer ha. Mehmet Bey şuralara da gidebilirsin.
Değil mi?
En kötü, en kötü yer.
Bakalım şuralara bakalım. Gelelim. Herkes görsün. Çünkü bölgenizde sera üretimi yapan birçok çiftçi var. Bakın gezerekten yan tarafa baktığınız zaman şu dökümlere bakın arkadaşlar. Yani yakında alabilirsiniz Mehmet Bey. Bunlar hakikaten çok ciddi anlamda bir evrim yaratmış burada.
Hüseyin abi şimdi flash geldikten sonra Terminatörü ikinci damlamadan verdim ya.
Evet.
Verdikten sonra çiçekleme de oldu.
Daha da fazlalaştı.
Evet, evet.
Çiçeklenme, yani döküm oldu.
Çiçekleme oldu. Evet.
Arkasına bir daha kardeşleşme yaptı. Bir daha döküme yürüdü.
Abi bak. Mehmet Bey.
Bakın devam ediyor. Evet.
Bak buradan geleceğim diyor.
Evet.
Buradan geliyor. Buradan geliyor. Bunlar zaten geldi.
Maşallah. Maşallah.
Buradan da aynı.
Yani bir bakın arkadaşlar, bir oraya değil, bakın şuraya gelin. Bakın. Geliyor. Bakın. Bakın. Devam ediyor. Yan tarafına geçelim. Bakın. Bakın devam ediyor. Geliyor bakın. Bunlar şey değil bakın. Gelelim yan tarafına. Şu herhangi bir. Bakın. Geliyor. Görüyor musunuz? Bakın geliyor. Bakın geliyor. Yandan geliyor. Her yerinde geliyor. Maşallah. Bayağı uzun bir çekim oldu. Öncelikle onu söyleyeyim Kemal abi.
Evet.
Yani insanlar da bunu <laughs> zaman ayırıp dinletecekler bizim için. Öncelikle ben tanıştığımıza çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Bu videoda bize eşlik edip senin gibi yüzlerce, binlerce çilek üretimi yapan çiftçilere arazinde bize ağırlayıp bu video çekiminde eşlik ettiğin için biz şahsımız olaraktan çok teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ürün çıkardığınız için. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
En önemlisi ben milliyetçi adamım. Kendi milli ürünümüz.
Evet, kesinlikle.
En önemlisi de o.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, gördünüz yaşadığımız, çiftçimizin ne yaşadığını, %100 gübrenin üretimini yaptığı, Terminatör'ün, Solimax'ın ve Alevit'in gerçek anlamda bir çığır açtığını burada gözler önüne serdik. Antalya'dayız, Serik'teyiz. Sırf bunu çilek için baz almayalım. Tüm ürün gruplarında domates, biber, patlıcan, yıllardan beri muz, tüm serada yetişen ürünler için tamamıyla kullanabilirsiniz. Buralara kadar emeği geçen Anadolu Tarım Mehmet Yıldırım'a öncelikle buradan çok teşekkür ederim. Isparta'dan bura 150-200 kilometre. Hiç üşenmeden gelip ilgilendiği için de kendisine. Muhakkak ürünlerinizi tedarik edebilirsiniz. Isparta, Anadolu Tarım, Mehmet Yıldırım'la iletişime geçin. Bu videoda Antalya'dayız ve videomuza burada son buluyoruz. Herkes muhakkak kanalımıza abone olsun. Çekimlerimiz gün geçtikçe hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Mehmet Bey, bir şey daha söyleyeceksiniz.
Sloganımızı söyleyelim Kemal abi beraber de öyle.
Kemal abi, bizim sloganımızı biliyorsun.
Evet.
Nedir o? Bilenler bilir, bir yıl geriden gelir.
Bilmeyenler bir yıl geriden gelir.
Bu
Aynen öyle.
Teşekkürler Kemal abi.
çok önemli.
İsterseniz Mehmet Bey kapatmadan önce bir de yanları şöyle çekebiliriz.
Şuraya da çekin.
Kemal abi, Kemal abi zaten en kötü yerini çektik.
Şurayı da çekebiliriz.
En
En kötü yeri en
En
iyi olmayan yerini çektik.
iyi.
iyi yere çekelim.
En iyi yerini çekip nazar değirmeyelim. Boş ver abi.
Kalplerimiz temiz. Bir şey olmaz.
Tamam.
Şuraya da bir alalım. Doğru söylüyor.
Tamam, alalım orayı da.
Şurayı da hemen bir alalım.
Evet arkadaşlar.
Yandan da şöyle Mehmet Bey. Şöyle baktığınız zaman bakın şöyle. Tam şöyle. Bana doğru baktığınız zaman bakın arkadaşlar. Koyu yemyeşil her tarafta süper gidiyor. Herhangi bir şey yok. Herkese görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın Antalya Serik'ten.